Görüşürüz arkadaşlar. Ayakkabıları almak istiyorsanız güzel bir ad yazın.
Şimdilik böğürtlen diyoruz.
Evet, şimdilik böğürtlen.
Ve şimdilik de <laughs> bunun içine giriyor.
Videolarımızda da böğürtlen. Bunu da kazanmak istiyorsanız ikinci en güzel adı yazın. İkinci ama ikinci yani.
Yani şöyle.
İkinciye bunu veriyoruz.
Şöyle arkadaşlar. İkinciye bunu veriyoruz. En güzel bize at gelen ne? Bunları vereceğiz.
Evet, aynen. Takı çıkı çıkı çıkı. Yani bu ayakkabılar Barbie'lerde çok güzel oluyor. Ben bir Barbie'nin üzerinde göstereyim her şey. İlk yeşiller.
Yeşiller. Eğer arkadaşlar yeşiller ne diye sorarsanız demek ki gösterdiğimiz bu ayakkabıları. Bu ayakkabıları Barbie'lerinize takabilirsiniz ya da aksesuar olarak öyle durabilir. Çünkü güzel gözüküyor arkadaşlar. Miniş ayakkabısı gibi gözüküyor.
Çok büyük ama.
Lütfen en ama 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 en güzel ismi yazın. Da beni alın. Lütfen.
Çıkartmak üzereyim.
Neyse, zoom yapmayalım biz. Oo. Orada asmar yapalım.
En sevdiğiniz şarkıyı da yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Barbie ya, ne mızmızlanıyorsun işte. Çıkaracağım şunu.
Yapma dedim sana. Ben Ken'i istiyorum.
Bu ayakkabı çık bana. Ken manyak.
Anladım ben değil. Ken bir kere. Hı.
Ken dedim ben de zaten. Ay bir çıkarmadım.
Kavga alıyor.
Kavga etmek istemiyorum seninle. O yüzden hadi şu ayakkabıyı çıkar da.
Arkadaşlar en sevdiğiniz Blackpink üyeleri ne? Ben çoğu gördüm ama shorts'ta gezerken çoğunuz Jisoo ama. <laughs> Ay Jennie pardon, yanlış söyledim. Ama arkadaşlar bizimki
Lal salami lal salami.
Yani
Lalisa Manobal.
Lisa Manobal.
Lalisa. Sahne adı Lisa Lisa. Lal salami lal.
Ya bir çıkartamadın.
Ne yapayım?
Chelsea gel buraya.
Ya gelmeyeceğim. Kutumda ne güzel oturuyorum Barbie. Neyse hadi giydirelim arkadaşlar. Bye.
Video bitmedi ha.
Biraz büyük geldi ama arkadaşlar güzel gözüküyor. Bir bakalım Barbie. Ya bak daha çok acıtıyorsun. Aa!
Ne yapayım, senin de o kocaman ayağın var.
Kavga etmeyin. Ya uf, benim ne kocaman ayağım var ya.
Benim sen giydir. Ne yapıyorsun? Ya, ben Barbie'yim. Sizin oyuncak bebeğiniz değilim. Oyuncak bebeğimizsin.
Doğru doğru. Pardon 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 pardon. Arkadaşlar topuğu sığmıyor bunun.